SEYHANIN Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Değerli izleyicilerime sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Tavuklu kırmızı kapya biberden karnıyarık yaptık. İnanın o kadar mükemmel, çok lezzetli olmuştu. Malzemeler listemiz: 250 gram tavuk göğsü var. O yeşil olan kurutulmuş maydanoz. Sizler tazesini kullanabilirsiniz. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber, karabiber ve kimyon veya köri de kullanabilirsiniz onun yerine. 1 tatlı kaşığı domates salçası. Büyük bir domatesim vardı, yarısını kullanıyorum ben. Orta boy küçüğe yakın bir kuru soğan, 3 diş sarımsak ve yeşil biberimiz var. 4 adet orta boy kırmızı kapya biber, yarım çay bardağı zeytinyağı ve üzerine rendelemek için de böyle bütün olarak hani büyük olarak gösterdim ama onun yarısını kullandım. Kaşar peyniri ve de bir tatlı kaşığı da tereyağı, en son olarak onu unutmuştum. Sonradan malzemeler listesinde sizlere gösteriyorum. Tavaya tahmini miktar yağ koyduk, ayçiçek yağı ve şöyle kestik. Bakın bu şekilde kesiyoruz. Ve de tohum kısımlarını alıyoruz. En baştaki olan, iç kısımdaki olan, bakın bu şekilde tohumlarını alıyoruz. Daha evvelinde de tabii ki malzemeleri sizlere göstermeden evvel de bir güzel yıkamıştım. Ve kızarmaya bırakıyoruz. Fırında da yapabilirsiniz bu işlemi. Çünkü çok aşırı derecede sıçrama oluyor. Yağ sıçrıyor. Onu da söyleyeyim sizlere, hatırlatayım. Ve tavuk göğsümüz var demiştik, 250 gram. Mümkün olduğunca küçük küçük doğrayın. Çünkü hani bir nevi kıyma şeklinde gibi görünsün diyerekten aslında hani yani kuşbaşı etten küçük, kıymadan büyük olacak şekilde de ben doğramıştım. Sizler diliyorsanız robotta da çekebilirsiniz. Böyle kıyma şeklinde de hazırlayabilirsiniz. Gayet her şekilde de çok güzel, çok lezzetli oluyor. Arkalı önlü kızarmış olan kırmızı kapya biberleri tavadan alıyoruz ve tava değişikliği yapıyorum. Artık tavuk sote gibi hani o şekilde düşünün. Tavuklu harcımızı hazırlıyoruz artık. Öncelikle zeytinyağını koyduktan sonra küçük küçük doğramış olduğumuz tavuk göğüslerini ilave ediyorum. Her seferinde de kapağını kapatalım. Ocağın orta bölümünde yapıyorum. Böyle çok aşırı derecede harlı yanar ve diğer sebzelerinizi doğramaya fırsat kalmadan hemen kızarmaya, pişmeye başlarsa altını kısabilirsiniz. Kuru soğanımızı da doğruyoruz. İri olmayacak şekilde, yemeklik olacak şekilde.
Ve yeşil biberimizi de yine orta baş kısımlarını, iç kısımlarını alaraktan bir güzel doğruyoruz. Şu ana kadar kanalıma abone değilseniz inşallah videom beğenirsiniz, hoşunuza gider ve bana destek için de paylaşabilirsiniz. Çok daha fazla kişiye sizlerin sayesinde inşallah ulaşsın. Çok lezzetli oluyor kesinlikle ve abone olmayı da unutmayalım bu arada. Birbirinden güzel, lezzetli, farklı tariflerimi de kaçırmamış olursunuz. 3 küçük diş sarımsak var. Onu da doğruyoruz gördüğünüz gibi. Ve domatese geçmeden evvel şöyle bir hayli kavrulmuş olan tavukların içine ilave ediyorum. Ben altını kısmıştım sebzeleri doğrarken. Çünkü çok harlı bir ateşte yanarsa doğru düzgün yumuşamadan, kavrulmadan hemen kızarmaya, kırmızılaşmaya başlayacak tavuk. Bu yüzden sebzeleri doğrarken altını kısmıştım. Tekrardan her seferinde de kapağını kapatalım. Kendi buharıyla güzelce kavrulsun. Su ilavesi etmiyoruz çünkü. Harlı ateşte yanarsa su ilavesi yapmak durumunda kalacaksınız. Domatesin de kabuğunu soydum. Bir büyük domates kullanmışım. Daha doğrusu yarısını kullanıyorum. Kabuğunu soyduktan sonra da bu şekilde yine yemeklik olacak şekilde küçük küçük doğruyoruz. Kaşarı da rendeliyorum, hazır ediyorum. Tüm malzemelerimi hazırlıyorum. Böyle büyük bir kaşar gösterdim sizlere. Tahmini 4-5 kibrit kutusu büyüklüğünde diyebilirim. Ama yine tahmini olarak söylüyorum. 2 kibrit kutusu büyüklüğünde olacak şekilde, yani bu gösterdiğim kaşarın yarısını rendeliyorum. Yarısını kullandım. Çünkü kapya biber vesaire iç harcı her şeyiyle zaten az malzeme kullandığım için hepsini rendelemedim. Domatesleri de ilave ediyorum. Yine aynı şekilde şöyle bir kavurma işlemi yapıyorum. Tekrardan kapağını kapatıp kendi buharı ile sulanmasını sağlayacağım. Domates de zaten sulandıracaktır. Bu şekilde tabii ki sürekli de kontrol ediyorum. Çünkü dibine tutabilir, yanabilir. Bu aşamadan sonra domatesler de biraz yumuşayınca tereyağı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı, yine bir tatlı kaşığı olacak şekilde de salçayı ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırma işlemi yapıyorum.
Güzelce karıştırdıktan sonra baharatlarını da ilave ediyorum. Ben kurutulmuş maydanoz kullandım. Baharatların içerisinde o da vardı zaten, malzemeler kısmını söylerken fark etmişsinizdir. Ya da kaçıranlar için tekrar söylüyorum. Sizler tahmini miktar şöyle bir tutam olacak şekilde yeşil maydanoz kullanabilirsiniz. Artık iç harcını hazırladık. Gördüğünüz gibi her şeyimiz hazır. Böyle iç kısımlarına gelecek şekilde de biraz tuz serpelim. İçleri de tuzsuz olmasın. Gerçi iç harcının, tavuklu harcın yeterince gayet güzel, bize göre özellikle tuzu tam iyiydi. Yine de kapya biberlere de biraz şöyle serpmek istedim ben tuz. Bu şekilde bir doldurma işlemi yapıyoruz. Bildiğiniz gibi yani karnıyarık, patlıcan karnıyarığı yapıyormuşsunuz gibi o şekilde düşünün. Aynı işlemi kapya biberler için de yapıyoruz. Yine aynı kavurmuş olduğum tavada ekstradan başka bir salça kullandım. Onu ben sizlere zaten neyi nerede ne kadar hangi ölçülerle kullandığımı yine bir tatlı kaşığı olacak şekilde aslında bu da yazarım açıklamalara. Böyle biraz tahmini miktar su ile sulandırdım. Fırına gönderdim. Biraz piştikten sonra ve en son aşama olarak biraz da üzerine rendelemiş olduğumuz kaşar peynirini koyuyoruz. Bir de bu şekilde pişsin. Tekrardan fırına gönderiyorum. Bakın bu şekilde. Bir hayli de yumuşamıştı. Kaşarlar eriyene kadar bir 3-5 dakika olabilir. Sizlerin fırının derecesine göre değişiklik gösterebilir. O şekilde kaşarlar eridikten sonra da artık sizlere en son sunum aşamasına geçiyorum. Yine bir miktar üzerlerine hem süs amaçlı hem de güzel de oluyor aslında. Maydanoz serpiştirdim. Sizler tazesinden ince ince kıyıp serpiştirebilirsiniz süs amaçlı. Ve bir tanesini de şöyle tabağıma alıyorum. Ne kadar yumuşak, o kadar bakın çok rahat kesiliyor. Hem iç harcı hem kapya biberin kendisi yumuşacık, pamuk gibi harika da olmuştu. Ki kapya biber de biliyorsunuz yemeklerin içinde olsun, bu şekilde olsun gayet çok lezzetli oluyor. Yani kapya biberin her şeyi çok lezzet veriyor. Ben çok seviyorum kapya biberi, mümkün olduğunca yemeklerimde de kullanıyorum. Bu şekilde ben afiyetlice yerken videomun da sonuna gelmişim. Bana destek için tekrar söylüyorum. Ortasında söylediğim gibi tekrar söylüyorum. Paylaşabilirsiniz. Değerli görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kanallarımızın öne çıkabilmesi için, bana destek için like atmadan çıkmayalım. En önemlisi abone olalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.